on yedi Mart iki bin yirmi iki Cuma gününde olmayız yani. Cuma yarın olacak. Hani içinizde yarın hangi gün olacak acaba ya filan diye düşünenler varsa onlara kolaylık olsun diye söyledim. Yoksa bugünün Perşembe olduğunu ben de biliyorum canım. Bugün Perşembe, yani yarın Cuma. Ee, ben Korsikalı'dır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Evet, bu Sesli Gazete'nin introsunda da ilk önce biraz Korsika'dan bahsedeceğim. Bazı arkadaşlar içimizde haklı olarak, bak şu ana kadar diyen çıkmadı da haklı olarak hak veriyorum onlara diyebilirler. Ya bize Korsika Morsika gitmeyiz, etmeyiz, bilmeyiz ya ne anlatıyorsun? Gir artık Sesli Gazete falan diyecekler olabilir ama bana da hak verin. Ya kardeşim ben olmasam Korsika'dan size kim haber verecek ya? Toplumsal olaylar var diyorum size. Yani ciddi ciddi olaylar var. Şimdi havuz medyasından, şuradan buradan, Türkiye medyasından birisi gelecek değil Korsika'ya. Yani ben varken kimse de gelmesin zaten. Şimdi İçişleri Bakanı geldi arkadaşlar adaya. Ee, İçişleri Bakanı geniş bir özerklikten ve bu özerkliğin masaya yatırılmasından ve hemen bu özerklikten bahsedebiliriz gibi e, bir konu açtı. Tabii bu bir heyecan oluşturmadı değil Korsikalılarda. Korsikalılar, şunu da söyleyelim, zaten bir özerkliği olan bir bölge. Kendi meclisleri var. Bazı işlerinde özerk Korsikalılar. Ee, Korsika'da üç Korsikalıların içinde söylüyorum. Yani tabii ki siyasal fraksiyonlar, işte sosyalisti, solcusu, işte sağcısı, aşırı sağcısı falan var zaten. Ama Korsikalıların içerisinde arkadaşlar bir Bonapartistler vardır. Napolyon Bonaparte, Bonapartistler. Bir independentistler vardır. Bağımsızlık taraftarları. Biz tamamen bağımsız bir devlet olalım diyenler vardır. Bir de e, nasyonalistler vardır. Nasyonalistler milliyetçiler ama bunu M H P gibi düşünmeyin. Yani buradaki gelir, mesela turizm geliri burada kalmalı. Yani devletin ana bütçesiyle harmanlanmaması lazım. Her şey. Yani bizim gelirimiz burada kalması lazım gibi. Bu ben şahsen açıkçası öyle düşünüyorum. Korsika e, çok güzel bir yer ama tek başına bir sanayisi falan yok Korsika'nın. Korsika bugün bir devlet olsa arkadaşlar Avrupa'nın en fakir devletlerinden bir tanesi olur tek başına. Yani turizmden başka hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yani Malta gibi filan düşünün ya, Malta'nın daha büyüğünü düşünün. Dolayısıyla bir bağımlılığı zaten var Fransa'ya. Şimdi Fransa ise arkadaşlar bin yedi yüz seksen dokuz Fransız ihtilalinden beri bin yedi yüz seksen dokuza kadar olan o monarşi tepkisinden dolayı tepkisel Fransa devletinde böyle bir merkezci, cumhuriyetçi, aşırı cumhuriyetçi ve aşırı merkezci Jakoben bir yönü var Fransa'nın. bin yedi yüz seksen dokuzdan beri böyle, yani arada ikinci Cumhuriyet, üçüncü Cumhuriyet, İmparatorluk tekrar gelmiş, tekrar gitmiş, dördüncü Cumhuriyet. O cumhuriyetçilik, cumhuriyetçi yapısı, merkezci yapısı hiç değişmemiş Fransa'nın. Yani işte o kadar sömürgeleri var. Tabii bu sömürgeler yıllar içerisinde bazıları bağımsızlığını kazanmış Afrika'daki bazı ülkeler gibi ve hala şu an pek çok okyanusta e, adaları var arkadaşlar. İşte Réunion var, Martinique var, Guadeloupe var, Saint-Pierre-Miquelon var, Wallis Futuna var, Yeni Kaledonya var, Tahiti var. Yani Hint Okyanusu, işte bilmem e, Atlas Okyanusu'ndan tutun da işte Pasifik'e kadar her yerde adaları var bu adamların. Ki bazılarını Fransızlar bile bilmez, lan böyle bir adamı varmış filan diye Fransa'ya ait. Ben mesela bir iki sene önce duydum bir ada vardı. Aa bu Fransa'nınmış filan dedim yani. Şimdi adaların çok uzak olmasından dolayı, dolayı ana kıtaya, Fransa'ya yani haliyle merkeziyetçilik doğal olarak anlamını yitiriyor. Çünkü senin orayı sürekli beslemen lazım. Merkezden bir vali ata da, yani o valiyi atadığın zaman memur da ataman lazım, polis, jandarma, her şey yani. Bu çok mümkün değil. Dolayısıyla her şeyi zaten yerel halkla götürmek zorundasın. E, dolayısıyla şey kadük kalıyor. Yani merkezci sistem belli bir süre sonra kadük kalıyor. Dolayısıyla DOM-TOM diye, d'Outre-mer yani topraklar, deniz aşırı toprakları diye bir kurum, daha sonra bakanlık haline gelmiş bu. Böyle bir kurumu var DOM-TOM. Ee, tabii ki bir e, milletvekilleri de var onların Fransa Meclisi'ni temsil eden, ama onların ayrı bir özerkliği var. Korsika bugün onlar gibi bir özerklik istiyor. Niye onlar gibi bir özerklik istiyor? Çünkü onların özerkliğinde neydi o? Self-determination, otodeterminasyon. Yani kendi kaderini tayin edebilme hakkını da alıyorlar. Yani mesela bundan bir sene önce Yeni Kaledonya, Nouvelle-Calédonie adası, Nouvelle-Caledonie arkadaşlar Avustralya'nın da batısında, doğusunda pardon özür dilerim. E, uçağa bindiğiniz zaman dünya bitiyor artık, yok yani bu uçak daha nereye kadar gidebilir falan diye düşünmeye başlıyorsun. Öyle ıssız okyanusun ortasında bir yer yani düşünün. Yeni Zelanda'nın da öbür tarafında, doğusunda. Mesela onlar bir şey yaptılar, referandum yaptılar. Referandumda e, hayır oyu çıktı. Çok büyük bir çoğunluk, yine yüzde kırk kırk beş civarı evet e, bağımsızlığımızı alalım dediler. Ama yüzde elli beşi falan hayır dediler. Bu adalar e, yani bağımsızlıklarını almaları da bir sorun. Çünkü Fransa'ya da bağımlılar mecburen, hem yönetimsel olarak hem parasal olarak pek çok şeyden dolayı. Kendi kendilerine belki yetebilirler ama oraya hizmetin gitmesi için işte sağlıktır, teknolojidir, bilmem nedir falan, bunlar hakikaten zor. Dolayısıyla endepan, şey bağımsızlık da o adalar için hakikaten zor. Şimdi Korsika der ki Korsika Fransa'nın yanı başında bir ada. Benim şahsi fikrim, demin söyledim mi bunu bilmiyorum. Belki de demin bir önceki yaptığım çekimde almadığım çekimde söyledim, hatırlamıyorum. Eğer Korsika bir bağımsız bir ülke olsa Avrupa'nın en fakir ülkelerinden bir tanesi olur diye tahmin ediyorum. Çünkü Fran- Korsika'nın turizmden başka bir geliri yok doğru dürüst. Yani bir sanayi yok burada. Yani Malta gibi bir şey olur. Haliyle e, ben Fransa'nın bir adası olarak kalmalı diye düşünüyorum. Ama halkların da kendi kaderini tayin etme e, özgürlüğünün olduğuna inanıyorum. Yani Korsikalılar hayır kardeşim biz e, ayrı bir cumhuriyet olacağız derlerse, ayrı bir ülke olacağız derlerse bence buna da saygı duymak lazım. Dünyadaki tüm halkların kendi kaderini tayin etmesine saygı duymak lazım diye düşünüyorum ben. Ee, şimdi bu mesele böyle. Bakalım göreceğiz ilerleyen günlerde ne olacak. Olaylar hala devam ediyor arkadaşlar. Biraz yani dün biraz az gibiydi sanki ama bakalım yani bir duruluyor, çıkıyor, iniyor falan. Yarın belki daha çok artacaktır, bilmiyoruz. Ben o zaman sesli gazeteye geçeyim. Bakayım belki kısa bir sesli gazete yapmaya çalışırım. Ama çok güzel haberler var ha. Gitmeyin şimdi, bazılarınız çok oldu ya artık sesli gazete olmaz bu saatten sonra falan diye bilenler var, diye, <laughs> diyecekler vardır. Bir de konuşabilsem. Ben geçeyim o zaman sesli gazete. Tamam, hemen geçiyorum. Hadi. Bundan iki üç ay önce oldu mu olmadı mı bilmiyorum, işte yakın bir zamanda hatırlarsınız. A K P'liler çok büyük bir vurgun yaptılar. İşte dolar, euro tepe taklak geldi. Bunlar Türk lirası falan aldılar. Türk lirası almadan önce de bazıları içlerinden böyle şey boş boğazlık yapıp tweet falan atmıştı. Nebati'nin kardeşi de dahil olmak üzere işte Türk lirasına yatırım yapın falan gibi. Ondan sonra tabii o günden bugüne dolar, euro yine arttı. Bayağı bir arttı yani. O zaman kaça düşmüştü işte on ikiye düştüyse bugün on altı lira mı on yedi lira mı ne oldu değil mi? Euro bilmiyorum şu anda tam ne oldu. Ben euro ile maaş aldığım için bakmıyorum. Neyse bunlar o, o aralar şey çıkarttılar. E, kur korumalı mevduat hesabı. Bunlar faiz demediler, kur korumalı mevduat hesabı falan dediler. O farkı işte euro dolar çıkarsa ki çıktığı için zaten. Şimdi e, faiz naz tartışmalarının sonucunda atılan kur korumalı mevduat adımı kara deliğe döndü. E döneceği belliydi zaten. Hangi A K P'li bilerek bir adım atar? Yani ekonomiyi düşürerek sağlık, eğitim neyse yani alanı neyse ileriye yönelik bir plan yapar. Adamların tek derdi günü kurtarmak. Yani biz bugün için bir şey yapalım. Mesela yangın mı var bugün? Çok büyük ormanlar yanıyor işte ormanlar, orman yangınları var ülkemizde. Yani işte inşallah yağmur yağar da hani yangın söner veya inşallah maşallah diyelim, dua edelim filan. Bu şekilde günü kurtarmaya çalışıyorlar.
Bu da öyle bir şeydi. Bak, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Şubat ayı verilerine göre faiz ödemeleri yüzde iki yüz kırk iki artmış arkadaşlar. Yüzde, pardon, yüzde iki yüz kırk iki ya. <laughs> Lan faizi, faizi artırsaydınız yani o zaman bu kadar zarar etmeyecektiniz ya. Yani götünüzle inatlaştınız, faiz artırmayalım işte dinimizde haram falan diye. Kıçınızdan bir şey uydurdunuz, devlet daha çok zarar ediyor. Bak bu da işte A K P biliyorsunuz hırsızlığın çok sofistike yöntemlerini buldu bu dönemde. Yani direkt işte kasadan çalmak yerine işte bir inşaat yaptırıyor. İnşaat üzerinden dolandırarak çalıyor böyle. İlk önce yandaşlara kazandırıyor, ondan sonra oradan işte ne yapıyorlarsa komisyon mu alıyorlar, ne yapıyorlar, herkes ümmetinin liderine mi veriyor, yoksa bu adamlar paravan şirketlerde ümmetinin lideri adına mı yapıyor? Ne, neyse bir şeyler var ya, bir oyunlar dönüyor burada. En çok yaptıkları şey de biliyorsunuz işte bir havaalanı inşa ediyorlar. İşte yolcu garantili köprü inşa ediyorlar. Geçiş garantili falan gibi. Bu Çanakkale Köprüsü ve bağlantı yollarına ödenecek bedel dudak uçuklatıyor diye bir haber. Köprüden geçen de geçmeyen de yandaş müteahhit Limak ve ortaklarına yedi milyar euro ödeyecek. Sadece gecikmeden dolayı devlet bu Limak'a, yani devlet dediği ya mesela halk, sizler, bizler, ben değilim artık sizler, yani Türkiye'de yaşayanları söylüyorum. Cebinizden o köprüden geçmeseniz de sırf gecikmeden dolayı on dört buçuk milyon dolar Limak Holding'e para ödeyecekmiş devlet. Şimdi köprüden Limak ve ortaklarına yedi milyar euro ödeyecekmiş. Bu da ekstra. Bu da şu, kırk beş bin geçiş garantisi vermişler. Yani günde o köprüden kırk beş bin araba geçecekmiş. Oysa ki şeyle geçerse, feribotla geçerse yüz elli beş T L daha ucuza geçiyor adam. Yarım saat kazanmak için yüz elli beş T L daha fazla verir mi? Ulan o kırk beş bin tane sinek geçmez o köprüden. kırk beş bin araç sizde, sizce geçebilir mi ya? O köprüden. <laughs> Ya hakikaten ya millet şeyi, ülkeyi söğüşlemek için ne kadar güzel yöntemler bulmuş adamlar ya. Şöyle bir söyleşi vardı Kronos gündemde, çok enteresan. Yani bunun bize bakan yönü şu. Selahattin Sevi benim de takip ettiğim değerli bir yazar. Ukraynalı Türkolog Irina Prushkovska, Prushkovska'nın hayatı bir gecede nasıl değişti? Onunla bir söyleşi yapmış. Tavsiye ederim okumanızı. Mesela özeti olduğu için özetinden söylüyorum size. Savaşı dünyaya ve WhatsApp grubumuzdaki Rusya'daki akrabalarımıza anlatamıyoruz diyor.
Diye anlatamıyor yani. Savaş olduğunu, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırdığını Rusya'daki akrabalarına, arkadaşlarına anlatamıyor. İnanmıyor adamlar. Ya bu işte bir gün mülteci olacağım aklımdan geçmezdi falan gibi şeyler söylüyor. Bu aynı bugün Türkiye'de yaşanılan şey değil mi ya? Türkiye'de pek çok insan mesela hala hapishanelerde anneleriyle bebeklerin, çocukların olduğunu bilmiyorlar. K Y K diye bir durumun, böyle bir K Y K'lıların yüz yüz elli bin kişilik bir kitlenin, bir komünitenin olduğunu, işlerinden atıldığını bilmiyorlar. Haberleri yok yani. Çünkü onların beslendikleri, yani özellikle konu komşu, akraba filan beslendikleri tek kanal televizyon. İşte televizyonda da özellikle havuz medyası. Olmazsa işte Habertürk, C N N Türk, onlar da havuz sayılır da diğerleri de zaten hiç bahsetmiyor. Dolayısıyla böyle bir şeyler yok gibi sayılıyor. E Rusya'da da aynı. Rusya'da işte geçen görmüşsünüzdür sosyal medyada kadın ufacık bir pankart açıyor. Televizyonda oldu mesela, televizyonda. Televizyon çalışanı bunu yaptı. Kadını tutukladılar, sonra bırakmışlar. Gerçi o kadarı bile mesela havuz medyasında olmaz. Bak Rusya kötülediğimiz bugün Rusya'da o kadarını havuz medyasında bile yapamazsın Türkiye'de. Rusya'da oldu en azından. Adamlar medyayı öyle bir e, kontrol ediyorlar ki işte Rusya'nın, belki de Ruslar şu anda Ukrayna'nın Rusya'ya saldırdığını falan da düşünüyorlardır. Olabilir yani. Bana aynı yaşadığımız bugünü hatırlattı yani. Şu da enteresan bir şeydi. Yemen'de dünyanın unuttuğu savaş. Çatışmaların sekizinci yılında yalnızca geçen ay, valla ben de açıkçası ben de yani bu haberi görene kadar hani orada Yemen'de artık çatışmalar olmuyor falan gibi düşünüyordum. Ama çatışmaların sekizinci yılında yalnızca geçen ay arkadaşlar Yemen'de yedi yüz hava saldırısı yapılmış. yedi yüz, özellikle işte Suudi Arabistan'ın filan. Ve kimse bahsetmiyor bundan. Batı medyası hiç bahsetmiyor. Burada hiç bahsedildiğini duymadım. Hiç. Bahsedilmiyor yani. Çok önemli <laughs> değil. Yani demek ki e, medyanın hakikaten burada bu çok büyük bir gücü var. Neyin konuşulmasını istiyorsa, neyin konuşulmasını istemiyorsa ona göre bir politika belirliyor bu adamlar. İşte yani biz de çok büyük bir şey yapmıyoruz ama en azından hani bir elli bin altmış bin kişilik bir kitle, on beş bin yirmi bin seyredilse de bu videolar, en azından yeni gelen üç beş kişinin de e, hani aklında Türkiye'de olanlarla alakalı bir intiba uyandırabilirsem bu benim için başarıdır. Ben de böyle bakıyorum mesela olaylara.
Fahrettin Altun düş, düşmesin. <laughs> Fahrettin Altun geldi, uzun zamandır yoktu piyasada. Fahrettin diyor ki İslam karşıtlığının ifade özgürlüğü adı altında meşrulaştırılmasına izin vermeyeceğiz diyor. Aman ya Rabbim ne kadar güzel. Keşke o yaptığınız hırsızlıklarınızın da Müslüman kisvesi altında meşrulaştırılmasına izin vermesiniz mesela. Ama olmuyor tabii, sizin için zor. Yani siz rüşvetinizi alırken, hırsızlık yaparken mesela hep Bismillah'la, maşallah'la, inşallah'la yapıyorsunuz. Demin yaptığım haber vardı mesela, değil mi? Köprü yapıyorsunuz, kırk beş bin araç geçiş garantisi veriyorsunuz. O köprüden kırk beş bin aracın geçmeyeceğini siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. üç yaşındaki çocuk da biliyor. Ama sırf devletin kasasından başka yoldan götürmek, yandaşlarınızı kazandırmak, zaten biz yandaşlarımızdan bir şekilde onu alırız demek için böyle katakulli yapıyorsunuz. Devleti zarara uğratmaya gelince hiç problem yok, çok Müslümansınız yani. Telefon kapandı. A K P'li belediye başkanı Kaltak, şey Gültak, on beş on altı yıl önce buzdolabı bile alamıyordunuz. Ey nankörler demiş. on beş on altı yıl önce buzdolabı alamıyormuşsunuz siz. Size söylüyorum, ben on yedi yıldır buradayım. Alamıyor muydunuz Türkiye'de on beş on altı yıl önce? En çok o zaman mı alamıyordunuz, şimdi mi alamıyorsunuz buzdolabı, çamaşır makinesi neyse? Ulan on beş on altı yıl önce de siz vardınız. Alamıyorlarsa insanlar yine senin kusurunu. Dallama ya. Ya işte balık baştan kokar. Bunun tanrısı o saraydan ne diyorsa o da aynısını tekrar ediyor. Bir bitmediniz ya. Ee, Mehmet Cengiz o da T V'ye içini dökmüş. Vallahi billahi o da T V'ye içini dökmüş. Vallahi içinden ne çıkar onu çok merak ediyorum ben de. Bu ülke medyası davası ülke olan bir şirkete bu kadar zulüm yapmamıştır diyor adam ya. Vallahi billahi. Çok zulüm yapılmış buna. Öyle zulümler yapılmış ki biz bilmiyoruz tabii. Yani medya bunlardan bahsetmediği için demin dedim ya medyanın gücü. Öyle diyor adam. Yüreğimi yakıyorlar, günah ya demiş. <laughs> Ya arkadaş o ülkede her şey oluyorsun var ya bak çok Facebook vari bir şey olacak da ya bir türlü suçlu olamıyorsun. Ne yaparsan yap, her türlü şerefsizliği yap, milletin hına koydun. Ve adam ona rağmen hala mağdur ya. Yok böyle bir şey arkadaş. Araç galerisi gibi otopark, korkumuzdan yeni araç alamıyoruz diyordu biliyorsunuz Diyanet İşleri Başkanı. Diyen Ali Erbaş'ın yönettiği Diyanet'in otoparkında ikisi V I P minibüs olmak üzere elli üç araç bulunduğu ortaya çıktı. elli üç işte korktuğundan dolayı elli dördüncü aracı alamıyorlar. Onu demek istedi o. Sayı vermedi sonuçta. Ya çok korktukları için elli dördüncü ve elli beşinci araçları alamıyorlar. Yani <laughs> bunda tuhaf olan bir şey yok. Ya bunlar Allah'tan korkmaz adam. Neden korksun ya?
Evet, NEBATİ yağı. NEBATİ yağı. Adam dedi ki yabancı yatırımcılara seslendi. Bir problem mi yaşadınız? Videosu var. Videosunu görmüşsünüzdür. Şu anda gırgır geçiliyor üzerine. Bir problem mi yaşadınız? Rahat olun. Bize hemen ulaşırsınız. Bürokrasiyi alaşağı ederiz. Bürokrasi saymayız yani, yakar yıkarız. Ülkenin hukukunu bugüne kadar nasıl alaşağı ettiysek bürokrasiyi de yakar yıkarız yani, ne dert ediyorsunuz? Yeter ki para gelsin. Arkamızda Cumhurbaşkanımız var. Rahat olun. Rahat olun. Biz onun için biz bu sistemi tesis ettik ya. Öyle bürokrasi falan uğraşmayın diye, öyle kanun hukukmuş bilmem ne. Öyle bir şey yok. Bizde zaten bizim işlerimiz e, ahbap patron ilişkisi ya. Bizde işler enseye tokat göte parmak şeklinde gidiyor. Tabii onu nasıl çevirmişlerdir yabancı yatırımcıya, tabii o da bir merak konusu benim için. Mevzuatı da değiştiririz diyor. Mevzuatı değiştiririz diyor. Adam bak, devlet yönetimi konusunda o kadar cahiller ki bu A K P'liler. Hani şimdi gaf yapan devlet adamı tüm ülkelerde vardır. Çok da görmüşsünüzdür, görmüşüzdür. Ama ondan sonra adam bir kendine bir çeki düzen verir. Ya bir daha onunla alakalı konuşmaz. Ya bunu kabul eder, özür diler. Özür dilemese de bir daha konuşmamaya dikkat eder filan. Ve bu herif yaptığı, söylediği eşekliğin ne kadar büyük bir eşeklik olduğunu farkında bile değil. O kadar cahil, o kadar devlet yönetmekten uzak ve aciz adamlar bunlar. Mevzuatı değiştiririz, dert etmeyin diyor. Şey yaparız, kanunları falan zaten biz ümmetin lideri tek adam ne derse o oluyor diyor. Yani kanunsuzluğu teşvik ettiği gibi ülkede kanun, ülkenin kanunsuz olduğunu da kabul ediyor adam ya. Sonra diyor Türkiye'ye yatırım yaparsanız malınız da canınız da güven altındadır diyor. Vallahi billahi. Ya arkadaş kaç kişinin malına çöktüler ya. Ya can güvenliği zaten yok. Ya kaç tane sanayicinin malına çöktüler Türkiye'de. Yani İpek grubunun çöktüler. Bir sürü insanın çöktüler. Can Dündar'ın malına çöktüler. Geçen liste yayınladılar. yedi yüz bilmem kaç kişi malına çöktüler ya. Can güvenliğiniz de mal güvenliğiniz de var diyor. Hangi ülkede yaşadığını, yaşadığını da bilmiyor bu adam. Ya onlardan bir tanesi çıkartıp iyi de böyle bir olay olmuş dese ne işte bunlar FETÖ'cüydü filan demeye çalışır gerizekalı. Fahrettin bak o konuşmasında yine devam ediyor. Oxford'un araştırmasına göre Türkiye yüzde kırk dokuz ile en çok dezenformasyona maruz kalan ülkeymiş medyada arkadaşlar.
Ya bunu <laughs> bize söyleme, bunu havuz medyasına dön, onlara söyle. Yani yüzde kırk dokuz bence yine az. Daha doğrusu iyi bir rakam. yüzde kırk dokuz değildir o, çok daha fazladır. Yüzde kırk dokuz da hani medya <laughs> işte oy oranları hani yarısını siz deseniz hani A K P, A K P zihniyeti falan desen yüzde kırk dokuz tam ona uyuyor yani. Hayır, burada adam şey diyeceğine ya Oxford böyle bir şey demiş, ülkemizde böyle bir şey yoktur, ülkemiz çok hani derler ya bunlar her zaman çok demokratik bir ülkedir bilmem nedir şudur budur diyeceğine, genelde öyle dediği için söylüyorum, gitmiş bunu kabul etmiş de sanki bunlara kendileri maruz kalıyormuş gibi söylüyor bunu. Kendileri sanki bunun aktörü değilmiş gibi. Uyuşturucu satan ne kadar şerefsiz varsa alayı vatan haini diye, <laughs> diye paylaşım yapan adam ne çıkmış olabilir? Polis kontrol noktasında uyuşturucu ile yakalandı. Ya arkadaş. Ya bu şaka gibi ya. Ya kim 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 söylemişti onu? Cemil Meriç mi söylemişti? Meşhur bir ya birisini ya ona atfediyorlar da o mu söyledi bilmiyorum ama çok doğru yani. Kim bir ülkede namus bekçiliği yapıyorsa böyle en namussuz onlardır diye. Hakikaten ya. Adam yolda şey yapıyor yani işte öpüşen çiftlere e, saldırıyor. İşte öpüşemezsiniz, burası Müslüman ülke bilmem ne falan. Böyle görüntüler gördük ya. Görmeye de devam ediyoruz. Geçen gün yine de vardı. Sonra bir bakıyorlar <laughs> adam porno sitelere giren bir sapık çıkıyor falan. Yani. Ümmetinin lideri on dört Mart Tıp Bayramı'nda yılın hekimi ödülü diye birine bir ödül vermiş bir doktora arkadaşlar. Yani A K P'liler, bak daha önce burada söyledim ben bunu. A K P'liler birine ödül veriyorsa o ödül alan adamda bir sakatlık vardır. Ya hırsızdır ya rüşvetçidir. Bir şeydir yani, bir şey vardır onda. Bak bu ödül verdiği doktor bir senedir hiç hasta bakmıyormuş, hiç nöbete de çıkmıyormuş. Sırf bak ödül verebiliyorsa demek ki A K P'nin kanatları altında bir adam yani, çalışmasına gerek yok. Aynı işte bankamatik memurları neyse A K P'lilerin o belediyeye işte harici kadrolardan girip orada çalışıyormuş gibi gözüken, gidip işte Paris'te bilmem nerede şurada burada fotoğraf çektiren tipler görmüştük ya. Bu da onlardan bir tanesi. Şunu da demiştim galiba, hatırlıyorum. Eğer A K P'liler bir gün size bize yani bir ödül vermeye kalksa yani kendimizden şüphe etmemiz lazım. Ya biz bu kadar ne şerefsizlik yaptık da bu adamlar bize ödül vermeye kalkıyor filan dememiz lazım. Hemen reddetmemiz gerekiyor. Yok böyle bir şey ya. Ya arkadaş, içinizde bir tane sağlam bir adam yok mu ya? Yok. Yani ben bu soruyu soruyorum. Soruyu sorarken cevabını zaten kendim buluyorum. Zaten olsa A K P'li olmaz. Yani işin savsaklaması lazım zaten böyle.
Ümmetinin lideri biraz evvel çıkmış bu. Muhtemelen bunun devamı da vardır. Bir sonraki Sesli Gazete'de haberleri düşer. Diyor ki kim seviyormuş Kürt kardeşlerimizi? Biz biz. Seviyor, çok seviyormuş Kürt kardeşlerini. Bizde ayrım yok. Ya ayrım yok yani de işte bazen Cizre olur, Nusaybin, ne bileyim böyle bombaladığımız, tanklarla yerle bir ettiğimiz, dümdüz ettiğimiz hani yerler var. Hani Kürtçe şarkı söylemesine müsaade etmediğimiz yerler var Türkiye'de ama yani genelde seviyoruz. Yani bu bizim onları bombalamamız, onlara olan sevgimizden bir şey kaybettirmiyor. Batı'da ne varsa doğuda da güneydoğuda da o olacak dedik. Olmadı. Olmayabilir yani. Her dediğimiz şey olacak diye bir şey yok. Ama biz yine de Kürt kardeşlerimizi seviyoruz. Yani Kürtçe mevlüt söyletmesek de onlara seviyoruz. Çünkü anlamadığımız için yani. Biz anlamıyorsak söylemesinler, konuşmasınlar. Bir de işte yani milli irade olarak hani verdikleri partinin oyları falan onları tanımıyoruz yani. Yani ama Kürtleri seviyoruz. Ama oy verdikleri partiyi sevmiyoruz. Onların oy vermelerini sevmiyoruz. Yani böyle lafta sözde biz Kürtleri seviyoruz yani diyor. Münafık herif ya. Bitsin arkadaşlar Sesli Gazete. Kendinize iyi bakın o zaman. Ee, ben hafta sonu bir Marsilya'ya gideceğim. Ee, görüşürüz. Çekebilirsem çekeceğim. Belki Marsilya'nın içinde bir çekerim. Ee, ondan sonra kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan her türlü öpüyorum. Canım dostlarım. Sağlık ve afiyetle.